Motor sporlarının yeni adresi Edirne, Edirne Valiliği'nin destekleriyle Musabeyli Köyü'ne Motor Sporları Merkezi yapıldı. Gösteri için 1810 metre uzunluğundaki piste çıkan sürücüler tabiri caizse tozu dumana kattı. Tarihin başkentinde sınırları zorluyoruz sloganıyla Türkiye Motosiklet Federasyonu tarafından yürütülen Motor Sporları Merkezi projesine Edirne Valiliği destek veriyor. Burada bir konuşma yapan Vali Canalp, yapmış olduğumuz projenin her bir aşaması federasyonumuzla beraber gerçekleşti. Çünkü biz burada inşallah sonbaharda uluslararası yarışmaları beraberce düzenleyeceğiz. Uluslararası yarışmaların yapılabileceği bir pisti beraberce inşallah sonlandıracağız dedi.
Federasyonumuzla birebir iletişime geçtik. Ve onlarla teknik düzeyde çok sayıda ortak çalışma, ortak toplantı yaptık. Ve şu anda yapmış olduğumuz bu alanlar gerek pistle ilgili olsun, gerekse sosyal donatı alanları ile ilgili olsun, padokla ilgili olsun, yapmış olduğumuz projenin her bir aşaması federasyonumuzla beraber ve federasyonumuzla iç içe şekilde gerçekleşti. Çünkü biz burada inşallah sonbaharda uluslararası yarışmaları beraberce düzenleyeceğiz ve uluslararası yarışmaların yapılabileceği bir pisti, bir sosyal donatı alanı, bir padoku inşallah beraberce sonuçlandırmış olacağız. Yapmış olduğumuz bütün çalışmaları ne şekilde yapıyoruz? Bakın hafta sonunda TED Edirne Kolejimizle beraber ve onların öncülüğünde, TED Edirne Koleji'nin öncülüğünde bir su sporları ve su sporları ile ilgili bir yarışma, bir festival düzenledik. Ve orada iddialı bir cümlede bulunduk. Bir iddiada bulunduk. Dedik ki Edirne su sporlarının merkezi olacak. Yani Türkiye'de gerçekten de su sporlarının merkezi Edirne olacak.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan da Vali Canalp emek ve çalışmalarından dolayı teşekkür etti.
Kurumların birlikte iş yapma, Edirne için ortak enerji, ortak heyecan, ortak sevgi, ortak duygu ve ortak aklı öne çıkarma davranışınız hepsinin ötesinde kıymetli. Bu ortak akıl çabanızı, ortak heyecan çabanızı inşallah hiç yitirmezsiniz. Bunun herkese örnek olmasını diliyorum. Başta Edirneliler olmak üzere herkese örnek olmasını diliyorum. Bugüne kadar Sayın Valimizin yaptığı bütün projelerde ya da belediyemizin yaptığı ya da diğer kurumların yaptığı projelerde hiçbir şeyimizi sakınmadık. Ne Sayın Valimiz, ne biz, ne de diğer arkadaşlarımız. Her şeyi paylaştık. Üzüntüyü de paylaştık. Sıkıntıları paylaşarak azalttık. Sevgileri, heyecanı, umudu ve mutluluğu da paylaşarak çoğalttık. Allah yolunuzu açık etsin. Ben Edirne'ye bu eserin, bu motocross pistinin kazandırılmasında emeği geçen başta çok değerli valimiz olmak üzere Ali Bey'i kutluyorum. Bütün çalışma arkadaşlarını kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Edirne Valimizi, belediye başkanımızı ve buradaki motosiklete gönül vermiş tüm dostlarımızı başta Ömer kardeşim olmak üzere ve Endo Motosiklet Kulübü'nü destekleriyle yapılan bir pistteyiz. Mükemmel bir tesis olmuş ve daha da geliştirilecek. Türkiye Motosiklet Federasyonu as başkanlarımız da, federasyon yetkililerimiz de burada ve federasyonun milli sporcuları ve geleceğin şampiyonlarıyla beraber buradayız. Bugün parkurun <clears throat> kısmi açılışı yapıldı. Mükemmel bir ortam ve mükemmel bir pist. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Ömer kardeşime, buradaki bütün motosiklet camiasındaki tüm desteği olan herkese sonsuz teşekkürler.